Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber biraz akıl oyunu oynuyoruz.
Sizinle beraber.
Biraz ödevle ilgili, derslerle ilgili. Oyunun adı arkadaşlar Milyoner Olmak İster devamı var.
Hani kim milyoner olmak ister var ya.
Evet, onda sorular soruyor. Oradan aklımıza geldi, akıl olsun diye. Biraz işin içinde ders olsun diye.
Siz de yorumlara cevaplarını yazın. Siz de yorumlar kapalıysa siz de kendiniz cevaplayın.
Hani kaç tane ne kadar cevapladınız?
Aynen yorumlara yazamazsanız da yani.
Kim milyoner olmak ister? Oo.
Oğlum
Ana çok iyi harbi diyorum.
yarın salı günü ne?
Neyse, dün hangi gündü? Pazar.
Hayır.
Ay dur. Ya bu ne ya? Pazar diye bence.
Bence pazartesi. Yarın salı günü ise çok pazartesi.
Ya, ya pazartesi ya pazar Enver. Hangisi?
Pazar.
Arkadaşlar ya ben pazar demiştim ya.
Uy, çok kafam karıştı.
Pazar çok belli arkadaşlar. Baştan başlıyorsa sayılmaz.
Evet.
Tartıştık biraz. Sayılmıyor. Atasözüne göre bal tutan ne yalar? Yani hiç bilmiyoruz.
Elini yalar.
Elini diyelim.
Ay parmağını parmağını.
Parmağını parmağını.
Ben bunu hiç duymadım.
Oo doğru.
Doğru.
Kaç lira? beş yüz.
Telefonda sor yarıya indir seyirciye sor. Çok güzel yapmışlar.
Aynen. İşte hangisi kılımda alanlar değil. Ben bunu hiç bilmiyorum. Seyirciye soruyorum bunu. Çok iyi. C demişler yetmiş iki. C neydi ha? C Karadağ.
Karacadağ.
Karacadağ. Bakalım hadi seyirciler. Oh.
Ya iyi.
İyi. Hakkımızı iyi yerde kullandık.
Bin lira.
Acaba telefonda son nasıl bir şey?
Çekiliyorum ya.
Hangisi doğru yazılmış?
İddia.
İddia.
Evet.
İddia. No, bunda artık süremiz arttı. Yani oyun güzel. Bildiğin aynısını yapmışlar. Dünya üzerinde toplam kaç adet meridyen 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 ne?
iki yüz kırk galiba.
Ya bence şansımız.
Ben, ben iki yüz kırk diyelim.
Yani o olmazsa yani bizim suçumuz değil, bilmiyoruz. Ya üç yüz altmışmış.
üç yüz altmış beş.
bin T L ile buradan ayrılıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir reklam aldık araya.
Çok güzel oynuyor.
Aynen.
Sakla zamanı gelir zamanı.
Sakla samanı gelir zamanı zamanı.
Sakla samanı gelir zamanı.
Enver bekle, hemen öyle söyleme. Beraber söyleyelim.
Çok kolay. beş yüz liraya aldık şimdi de.
Hı hı. Armut piş düş olarak halk arasında söylenen sözün noktalı yerine açtı. Hangisi?
Seyir
Armut piş ağzıma düş. Bilmiyorum.
ağzıma diyelim, hiç bilmiyorum.
Ağzına düşer normalde, armut ağzına yersin ya.
Doğru.
Doğru bildim. Hiç duymadığımız şeyler ama. Ayşe babasının en küçük kız kardeşi. Ayşe'nin babasının en küçük kız kardeşinin eş, eşi Ayşe'nin.
Görümce.
Bir dakika ya, bu ne?
Ayşe'nin babasının en küçük kız kardeşinin eşi Ayşe'nin nesi olur?
Enişte.
Bilmem evet.
Amca amca. Amca mı enişte mi? Am en enişte.
Amca olur. Seyirciye soralım.
Ya enişte. Ya bilmiyorum ya enişte ya amca. O enişte demiş. Ay amca enişte demişler.
Enişte.
Hadi hadi seyirciler, size güveniyoruz. Yes. Biliyordum enişte olduğunu.
iki bin
Kafa karıştırıcı bir soru. Telefonda soru ne? Onu çok merak ettim. Karıncalarını hiç merak <laughs> etmemişim.
altı.
Ya altı ya sekiz.
Örümceklerin ayağı sekiz oluyor genelde. Ya altı ya dört.
Ben telefonda sor hakkımızı kullanmayı.
Ben ay bu basit soruda.
Ya bilmiyorum yani.
altı ayak mı? dört hiç saymadım hiç.
Nasıl sayalım zaten?
dört mü ya? Galiba dört.
Ömer bak, yenilirsek artık yenilemeyiz. Buraya kadar geldik.
Bence telefonda sormayalım.
Evet. Ya bunları nereden tanıyoruz? Edebiyatçı Sema bilir, Avuk. Profesör D R bilir. Edebiyatçı Sema hadi sana. Alo? Cevabı C'ymiş arkadaşlar. C altı.
Umarım doğrudur.
O, bir daha sana güvenmem Sema.
Doğru.
Evet doğru.
Semacım yani. <laughs>
Bakalım. Terra Indigena Men Menragnoti olarak bilinen altı yüz yirmi altı kişilik nüfusa, nüfusa sahip olan bölge. Ay ben bunun şeyin...
İzlanda ya da Meksika olması gerek.
Öf, ne yapacağız ya? Çok zor ya.
Ben Meksika, Meksika diyoruz.
Hadi. Hadi ya.
Meksika.
Çok kötü ya. Ya Brezilya ya.
Brezilya ile ne alakası?
Ödülüm niye bin T L? Bu kadar az para mı niye veriyorsunuz?
Yine geldik. Bu sefer takır takır çözeceğiz.
Arkadaşlar araya küçük bir reklam oldu.
bir milyon lirayı alacağız.
Evet. Başta hangisi üflemeli bir çalgı aleti değildir? Gitar. Gitar. Çok kolay.
Gitar. Gitar çalınır öyle. Bu da basit.
Keşke böyle konu gerçek sevdiklerimizi arasaydık da soru sorsaydık.
Çalda gül
Çal, çalıda gül bitmez. İnsan.
deliye söz yetmez.
Aynen aynen.
Başka şey olmaz.
Ay ben nereden bileyim ya? Niye sıfır T L veriyor? Biz ilk soruyu bildik.
Doğru ya, cahil. Cahildi. Bir yanlış yaptık.
Şu hangisi yazın? Bir de dondurma.
Bu kadar kolay. Aynen. Güzel bir oyun. Açıklamanın linkini bırakırız.
Evet. Aşırı hangisi kulağa takılır tabii ki de.
Küpe.
Hızma ne onu bile bilmiyorum yani.
Sefiller
Sefiller kitabının baş karakteri aşağıdakilerden hangisidir? Ya ben bunu bilmiyorum.
hiç bilmiyorum. Telefonda soralım. Telefonda sor.
Nereden bilsinler? Ya hep bunlar var.
Avukat Zeynep bulur. Avukat Zeynep.
Ee, ya Zafer'i aradık yanlışlıkla ya.
Profesör Doktor.
Bir dondu da. Alo?
Merhaba, doğru cevap büyük ihtimal B ancak.
B ya da C diyor. Öf ben nereden bileyim ya.
Hadi B diyorum.
Hadi be profesör. Hadi be profesör.
Evet, profesör.
Yes. Buradan çıkayım. Sana profesör sana iki bin lira veriyorum bak.
Hmm.
Ya aldığın paranın yarısı senindir.
Bunu sormuştu. altı. altı.
Ya ara sıra donuyor oyun.
Arkadaşlar.
Hadi hadi.
Hadi devam ediyoruz. Bugün bir video daha gelmişti. Bakalım. Terra. Ya bunu yapmıştık. Şey Brezilya, Brezilya.
Brezilya. Brezilya.
Bu videomuz on on iki dakikalık olsun. Bugün bir milyon alalım hadi.
on üç dakika on beş dakika da olabilir.
Aynen. Aşırı hangisi bayrağın ortasında yıldız işareti yok. Seyirciye soralım. Bilir seyirciler.
Dın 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 dın.
Aa.
A demiş yüzde elli üçü.
Seyirciler eğer sizden e, yanlışsa hepinizden yüz lira alırım. Ha, helal.
Doğru.
Paramın çeyreği de sizin. Hepinize. Paramın çeyreği hepinize de benden yüz lira. Şaka yaptım.
Evrenin
Evrenin en büyük yıldızı olan yıldız. Ya güneş.
güneş tabii ki de.
Güneş, güneş. Güneşi görmemişim. Direkt B D C yok. Ya yanlış bu kadar bekliyorsun. Ya en büyük şey güneştir ya.
on, on beş bin lira kazandık en azından.
Bu arada gerçekten verseler ne güzel olur. Devam edelim.
Hadi bakalım.
Sizine göre bal tutan neler?
Sen parmağını yalar.
Parmağını, parmağını, parmağını.
Başka ne? Başka neyi yalayacak yani?
Aynen.
Dudağını mı yalayacak?
İyi devam. Unforgiven adlı müzik hangi gruba aittir?
Hiç so bilmiyorum.
Yarı yendi.
Seyirci.
Neyse seyirci. Hadi. Ya a a. Bak değilse hepinizden yüz lira alırım ama. Ee, cevap oysa hepinizden yüz lira veririm. Orada oyun ara sıra donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Doğru.
Vallahi hepinize. Aşırı bunu yapmıştık enişte.
Enişte.
Bunda boşuna gitmişti hakkımız. Ben enişte olduğunu biliyorum. Yani halanın eşi bizim neyimiz oluyor? Halamızın eşi neyimiz oluyor? Başlangıç meridyeni aşağıdaki ülkeler... Ya bu ne ya? Ben nereden bileyim? Ne biçim soruyorlar soruyorsun? Yarıya indiriyorum. Hiç denemedik.
Heh. Y- yarı yarıya yani iki tane şık eğlenecek.
Evet. Biliyorum ama hiç denemedik. Bir deneyelim. Aa, Amerika Birleşik Devletleri de olabilir. İngiltere de olabilir. Kararsız kaldım.
Düşünmek gerek, daha sa saniyemiz var.
Biraz daha saniyemiz var. Bir kullanalım ona kadar, on saniyeye kadar. Ya ne olabilir ya?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri yüksek nüfuslu.
Ya ne yapabiliriz Enver hızlı?
Bilmiyorum. İngiltere diyelim.
Amerika ya. Amerika ya. Aa, İngiltere.
İngiltere.
Ama Amerika olma şansı da vardı.
Aynen.
Aklımdan Amerika'da geçiyordu yani. Kalıtım biliminin babası olarak anılan ve rahip olan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Gregor Mendel, Car- Charles Darwin, Louis Pasteur, Thomas Hunt Morgan.
Louis Pasteur, Thomas Morgan. Telefonda soralım.
Ben Louis Pasteur'u biliyorum.
O değildi.
Hadi avukat Zeynep'e hiç sormadık.
Alo?
Nasıl çizdiyseniz artık.
Cenab sanırım A diyor.
Sanırım diyor ama emin değil. Ya ben ben kendime artık inanmıyorum ben ona. Ben kendi haklarımla A diyorum.
<laughs> A dedi.
<laughs> Şaka.
Evet.
Oo, paramın yarısı senin avukat Zeynep.
Jokerimiz bitti ama.
Bir hamamda suyun kaldırma kuvvetini bulan bilim... Hayda. Hmm.
Sokrates olamaz.
Çekiliyorum ben. Şaka.
Joker acaba yedinci soruda bize iki cevap kullanma hakkı verecek mi?
Ben neden?
Kim milyoner olmak ister de hep öyle oluyor.
Hmm.
Sokrates de olabilir.
Hmm. Ya doğru bilmemiz lazım bunu. Yoksa yedinci soruya geçemeyiz.
Ben Sokrates diyorum. Hadi Sokrates.
Ne alaka? Enver.
Sokrates hadi.
Ya Enver ya.
Arşimet'miş ya.
Arşimet ya. Bundan sonra sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mayı ve abone olmayı unutmayın. De kalın, sağlıklı kalın, evde kalın, takipte kalın, hoşça kalın.
Takipte kalın, sevgiyle kalın, evde kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.